Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Ufak bir hastalık e, olayı geçirdim. O yüzden sesim dolayısıyla hepinizden özür diliyorum. Bugün sizinle birlikte adı aşırı garip olan bir korku oyunu oynayacağız.
Adı kıyılmış.
Çok güzel değil mi ya? Vallahi ben sevmediğim insanlara kıyılmış diyebilirim bundan sonra. Like'larınızı atıp kıyılmışlardan olmak istemiyorsanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Bir sosis fabrikasındayız herhalde, evet. Bir kasabanın içindeyiz. Müzik beni benden aldı bu arada, ciddi misin ya? Ama ilk kez bu tarz müzikler dinleyen bir kasap dükkanının içine gireceğim. Başlayalım bakalım. Evet. Ee, kulaklarıma basınç uygulandı bile. Bu nedir dayı? Neresi böyle? Ne diyor? Okey, foto çekmeyiz. Niye çekelim ki? Ne alak? Ay bu kan! Aa! Ay! Işık yok mu ya? Ay, sinek izlerinden gerçekten algıladım. Sadece Ay, bir kadar. Abi ne alaka ya? <laughs> Dakika bir kalbi. Daha bir dakika olmadı be. Tamam, orayı açmayacakmışız. Ee, anladığımız üzere. <laughs> Buraya girelim. Oy, korktum ya. Buradan gelmez herhalde abi. Ha! İşte buna ihtiyacım vardı. Ee, bir yakabilir miyiz? Lütfen. Niye fenerimizi yakamıyoruz? Burada ne var? Iron Horizon. Oy. Bu sosis canavarı bizden ne istiyor acaba arkadaşlar? Ay. Ay. Tamam. Bir şeyler topluyoruz bakalım. Şu tele televizyonu alabiliyor muyum? Ha, şeymiş bu. Sinyal yok diyor. Kaset falan. Bilgisayarı kullanamıyorum. Evet. Ay. Ay. Dayı siyah kan mı olur be? Şuradan bir ilerleyelim. Ya ben benim fenerimin fenerim neden çalışmıyor? Fenerim. Şurada bir şey var ama gidemiyorum oraya ya. Aman diyeyim ya, aman diyeyim ya. Şurayı biz hiçbir şekilde açmayalım da bir. Evet. Ne yazıyor? Slash says. Slash ne diyormuş bana? Önce iş güvenliği mi diyorsun abicim bana?
Yerler biraz <laughs> kaygan mı? Oo, biraz sanki bulanık görmeye başladım gibi ama. Burası sistem odası mı abi? Açabiliyor muyum? Sistemi bir kessek. Her yerden ışık topluyorum. Benim anlayamadığım şey bu. Ama hiçbirini yakamıyorum. O neden? Yani çok garip. Alamıyorum bunu da garip bir şekilde. Böyle mi almam lazım? Aa, alınmıyor. Ne alaka? Niye alamıyorum bunu? Neymiş bunlar? Allah Allah. Niye alamıyorum be ben bunu? Bir sürü ışığım olduğu için olabilir belki. Neyse alamıyoruz. Biz devam edelim. Ay çok korkunç bir koridor burası. Ya net bu kapının açılmaması gerekiyor bence. Aa! Açılmıyor. Bak bunun arkasında bir şey var. Ya şu ışığı nasıl açabileceğim ben ya? Ya bütün tuşlar... Aha! F'ye basacakmışım abi. Niye söylemiyorsun ya? Niye söylemiyorsun bana? Yok bu kapı... Ha tamam, kapı açılıyormuş ya. Ama çok garip bir şekilde açılıyor. Oo, burası gizli güvenlik abinin ofisi falan mı? Ben şu an neredeyim pek algılayamadım ya. Burası neresi abi? Neden boş bir ekran izliyorum mesela? Koltukların rengi beni benden aldı bu arada, aşırı güzelmiş. Evet yine e, bence açılmaması gereken bir kapı. Aa, buraya çıktım yine, görüyor musunuz? Çok iyi. Bu dolaplar açılmıyor. Tamam. Tamam süper. Aa bak şurada bir yer vardı, buraya girememiştim. Aslında girilmemesi gerekiyormuş. Zaten yer yokmuş yani. Ay ay. Iy. Iy. Ay çöp yok mu sizin oralarda? Çıkıştan çıkabiliyor muyum? Ay, çıkıyorsam ben yeteri kadar korktuk. Ne diyorsunuz? Saatte bu arada onu elle geçiyor. Evet. O nasıl bir saat dilimiymiş bu ne be böyle? Çıkamıyoruz tabii ki de arkadaşlar. Ee, orayı açamayacağım. <laughs> Bütün kapıları açacağım. En son orayı açarım artık. Evet. En azından daha aydınlık oldu. Değil mi? Vallahi süper oldu. Şu kapıyı açtık. İlerleyelim. Bakın o kapıda da bir şey var sanki. Sadece dükkan sahipleri mi açıyor? Bak bak. Ne diyor? Açalım. Açalım acı. Açtın mı kapıyı? Niye açılmıyor? Benim bir kart mı okutmam lazım acaba ya? Şurada çünkü sanki bir anahtar mı bulmam lazım ya da? Buralar açılıyor mu? Açılmıyor. Şurayı açsam mı tekrar ya yine? Gelir mi ki bu sosis canavarı? Ne diyorsunuz? Açayım mı? <laughs> Açarsa daha hakim olurum bence. Yani... Aa, geliyor mu? Aa, geliyor. Aa, ay, ay. Aa, kaçıyorum ondan. Aa! Mızık! Nereye gittin? Ay ruh hastasına bak ya. Benim orayı açmam lazım. Orayı açabilmek için de bir kilit lazım herhalde ya. Şöyle bakayım mı bir etrafta bir yerlerde kilit var mı? Burada hiçbir şey yok abi. Burada <laughs> ama olsa buralarda olur gibi sanki. Ama buralar açılmıyor. Yani bakıyorum kan lekelerine. <laughs> Ay yazık. Yazık yazık. Kimi öldürdünüz siz? Açılmıyor çekmeceler. Diğer tarafa bir gidelim bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Buralar da açılmıyor. Dolap molap da. Ee, nereden bulacağız abi? Girmediğim başka bir kapı var mı acaba? Burası neresi? Ha, şu sistem odasıydı. Tamam. Burada bir şey var mı acaba? Bura, bunu, buna basamıyorum mesela. Niye basamıyorum? Allah Allah, çok garip. Bence olay burada aslında ya. Bence buna basmam gerekiyor benim. Ama basamıyorum. Garip. Nereden gelmiştim? Bir de şurada bir... Sanki burada ayrı bir alan vardı. Yo, yine aynı koridora mı çıktık? Aa, bir dakika, şurada bir şey yazıyordu. E. Tabii E, E olayı vardı. Allah Allah. Bir şey diyeceğim, ben buraya geldim mi daha önceden? Backroom'a düştüm ben ya. Aa, şu kapıyı açtım mı? Aha, bak mesela. Aha, bak bak. Tamam abi. Tamam, benim bir şeyler toparlamam gerekiyor. O zaman o az önceki şeyi de getirip onu bastıracak mıyım? Elimde o, o olduğu için mi yapamamıştım? Bakalım bir tekrar. Sistem odasına girelim. Alalım şunu. Ama alamıyorum. Buna da kırmızı küp mü getireceğim acaba? Ay turuncu. Herhalde öyle bir şey. Şuradan bir ilerleyelim. Bu tamamlandı. Tamam abi. Başka neyle tamamlayabilirim onu? Nereden bulabilirim böyle bir şeyi? O sosislinin şeyinden buluruz net de. Giremiyoruz oraya. Şurayı bir tekrar deneyelim mi? Sanki şurada turuncu bir şey gördüm gibi. Görmemişim ama. Bakalım açılacak mı bu sefer? Açılmıyor ya.
Yok ya, nasıl açacağız burayı? Gel bakalım gel. Pis sosisi seni. Hemen kaçmam lazım. Anında kaçmam gerekiyor. Aa. <laughs> Kaç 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 kaç. <laughs> Kurtuldum sanmıştım. Ay, şeker de altımdaymış. <laughs> Ya gördünüz mü? Turuncu şey orada. Nasıl alacağız onu? Oy. Nasıl alacağız abi? Gidip şimdi tekrar mı başlayacağız ya? Şunu alayım. Of ya, nasıl alacağız onu? Çok korkunç. Ay senin ben, senin ben, senin ben. Buranın güvenlik görevlisi herhalde o bu arada. Pis sosisi gelmeden bunu nasıl alabilirim? Adoslar. Bana bir yardım lütfen. Yardıma ihtiyacım var. Ne yapacağız bilmiyorum hiç. Gel gel domuz pastırması, gel gel gel. Hayır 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 hayır, şuraya girsem. Şimdi oraya yakın e, neresi var benim girebileceğim? Bu beni kovalayacak, tamam mı? Al bunu, aç bakayım. Şimdi halledeceğim bu sefer. Ben nereye saklanabilirim? Bu gelene kadar. Ve daha hızlı nasıl gidebilirim? Aa, tamam. Daha hızlı gidebiliyorum. Kardeş. Tamam. Şimdi bunu açıyorum arkadaşlar. Bunu açtığım anda... <gasps> Bir dakika. Açtığım anda kaçıyorum. Hadi kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçıyorum. Tamam. Şimdi gidip o kübü alıyorum. Evet. Hii, yanımda, yanımdan geçiyor. İmdat. İmdat. Buradan geri nasıl döneceğim? Geri nasıl döneceğim? Hii. Hayır, geliyor, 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 geliyor. Hayır, gelme, yalvarırım, gelme, yalvarırım, yalvarırım, gelme, yalvarırım, gelme, yalvarırım, gelme. Yalvarırım, gelme, yalvarırım, gelme. Aha, vallahi başardık. Vallahi bu sefer başardık. Bu kadar basit miymiş? Bu kadar basitmiş işte, görüyor musunuz? Her şey Bu kadar basit. Evet, evet. Pis şey seni. Seni gidip pis şey. Küpü buraya koyduk. Şimdi sıra mavisini bulmada. Mavisi neredeydi? Hemen giriyorum. Hemen gidiyorum. Artık ezberledim biliyorsunuz yolları arkadaşlar. Yolları ezberledim. Hay senin ben. Bunun burada olduğunu bilmiyordum. Beni görmedi. Beni görmedi. Teşekkürler görmediğin için canım benim. Tamam. Tamam. Au. Evet. Bir şeyler oldu şimdi. Şimdi bir şeyler yaşandı. Evet. Şimdi ne yapacağım? Aha. Aha. Kaseti aldım. Kaseti nereye koyacağım? Bu kaset nereden çıktı ya şimdi? Kaset, kaset, kaset. Ben hiç buralarda kaset çalar bir şey görmedim ya. Aa, kaset dediğimiz kart mı acaba? Koş. Hay senin. Çabuk, çabuk, çabuk. Aç kapıyı. Hayır. Of. Geçemiyorum. Geçemiyorum. Artık bu bir ölüm e, kalım meselesi haline geldi arkadaşlar. Aha, koş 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 koş. Arkası dönükken koştun aldın. Başka türlü alamazsın. Abi. Al çabuk. Al, al çabuk. Kaç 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 kaç. Hay geliyor vallahi geliyor. Allah Allah, sıkıştım buraya. Allah. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen gitmem gerekiyor. Şimdi şu kaseti yerine koyup bir huzura kavuşacağız. Oh. Oh sonunda. Aç şurayı aç. Tamam. Şimdi. Şimdi. Hay geliyor herhalde bu. Vallahi geliyor. Geliyor gibi. Ay geliyor. Geliyor. Çabuk koş. Çabuk. Anam buralara gelmiş bu. Anam buralar. Ay burada. Kaç şuradan çabuk. Aha bu sefer açacağım. Vallahi de bu sefer açacağım. Oh şükür ya Rabbi. Ya Rabbi şükür. Nasıl ya? Nasıl ya? Koş ya koş, gelecek yine. Ay senin ben. Geliyor. Geliyor dostlar. Kurtulamayacağız bundan. Ee abi ben bu kaseti ne yapacağım? Aha buldum bu sefer. Hii, yolu buldum. Yolu buldum. Vallahi kitap okuma, kart okuma şeyini buldum. Gelme lütfen, buralarda olma. Hayır ya, hayır. Şuraları saklamam lazım arkadaşlar. Geliyor çünkü. Maymun surat. Maymun surat ne olur. Ne olur çıkayım şuradan. Allah rızası için lütfen ya. Lütfen, kaç saattir uğraşıyorum be. Be abim.
Ve sosis kafam. Lütfen be. Allah'ım ne olur görmeyeyim şunu. Aha. Yok değil mi buralarda? Şu mu yoksa ya? Vallahi kör oldum. Geliyor, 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 geliyor. Allah'ım ne olur açın. Ne olur açın. Ne olur, ne olur açın. Ne olur açın, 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 açın. Yok, bu benim kaderim arkadaşlar. <laughs> Geçemiyorum. Lütfen bu videoya çok fazla like ve yorum gelsin ki ikinci bölümde bunu geçmeye gücünü toplayayım kendimde. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle garip ve çok sinir bozucu bir oyun oynadık. Gerçekten aşırı sinirlerim bozuldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.